Ortaokul matematikte en iyi arayanlardansan doğru adrestesin. Ben İ M T Hoca, kanalıma hoş geldin. Ölçme değerlendirmede neler oluyor? L G S nasıl olacak? iki bin yirmi dört L G S'de değişiklik yok arkadaşlar. Önceki yıllar gibi olacağı Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürü Sayın Kemal Bülbül tarafından açıklandı. Ve burada aslında dikkat çektiği başka şeyler de vardı. Çünkü yüzde on yedinin sınavla yerleştirildiğini, yüzde seksen üçün sanki başarısızmış gibi addedildiğinden bahsetti. Ve bunun için aslında ortak sınavlar, açık uçlu dediğimiz sorular bundan sonra okullarda yapılan sınavlarda karşınıza çıkacak, karşına çıkacak. Peki bu açıklamadan benim çıkardığım başlıklar var. Bunları sizlerle hızla paylaşmak istiyorum. Zira zamanınız değerli. Çoktan seçmeli öcü değildir dedi genel müdür. Fakat sınavlarda açık uçlu, kısa cevaplı, hatta uzun cevaplı, yani açık uçlu dediğimiz bundan sonra sorularla karşılaşacaksınız. Ee, cevabı öğrenci yazacak yani. Burada öğrenciye değerlendirme, dönüt verme e, ön plana çıkıyor. Ondan dolayı bu sisteme geçiş var. Burada kapsam geçerli hakkında öğrencinin bilgisi olması için konu soru dağılımı tablosu verildi. Fakat her e, il kendisi özelinde ayrı çalışmalar, senaryolar üretebilecek. Burada öğrencinin durumuna uygun senaryo sınavda kullanılacak. Okul zümre buna karar verecek. Öğrenci hangi konudan ne kadar soru geleceğini, hangi kazanımdan ne kadar soru geleceğini bilecek. Buna göre bilinçli bir hazırlık yapacak. Soruyu şu sebepten yanlış yaptım diyebilmesi adına böyle bir şey yapılıyor. Aslında ortak problem öğrenciler işte eskisi gibi konuşmuyor, öğrenciler eskisi gibi yazmıyor diye böyle bir eleştiri vardı toplumda. Evet, bununla ilgili olarak işte şimdi hem konuşma becerileri hem yazma becerilerini de ölçecek şekilde bir ölçme, değerlendirme, sınav söz konusu olacak. Peki burada tabii hani şöyle bir şey de deniliyor. Yeni keşfedilmiş bir şey değil. Sadece tanımlama yapıldı deniliyor. Bununla ilgili yönetmelikte yayınlandı biliyorsunuz. Okulda açık uçlu yapılacak. Merkezi sınav şu an çoktan seçmeli. Uyum sorunu olur mu? Burada da genel müdür şunu söyledi. Açık uçluya uyum sağlayan zaten çoktan seçmeliyi de rahatlıkla yapabilir. Fakat çoktan seçmeliyi yapan açık uçluyu yaparken evet, gerçekten çalışması gerekecek. E, kazanım neyi gerektiriyorsa o sorulacak. Çünkü hani neden böyle bir şey e, söylendi? E, çünkü sınıf, düzey, okul düzey, işte e, hatta işte aynı mahallede iki okulun da farklı olabildiği, hatta sınıflarının çok farklı olabildiği söylendi. Fakat Bununla alakalı öğrencinin bilmesi gereken kazanımları bilmesi gerekiyor gerçekten. Buna göre o bilgi beceriye sahipse cevap verecek. Değilse yani buna göre bundan sonraki sınavda hazırlık yapacak. Konuyu öğrencinin derinlemesine öğrenmesi isteniliyor. Zaten derinlemesine öğrenen bir öğrenci de bu soruları cevaplandıracaktır. Karşılaştırmanın yapılmamasını, durum değerlendirmesi yapılmasını, yargılamadan kaçınılmasını ki beni burası acayip cezbetti ve eğer gerekirse e, telafi eğitimi de verilebileceği Sayın Genel Müdür tarafından söylendi. Benim e, yaklaşık bir buçuk saatlik açıklamadan çıkardığım konu başlıkları bu şekilde e, sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize sınavlarda ve hayatta başarılar diliyorum. Zira hedefine giden yol İ M T'den geçer.